أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مضلع الفجر Allahu Ekber Kıymetli kardeşlerim Kadir suresini talimli ve tecvitli üzere okuduktan sonra şimdi yavaş yavaş ve kelime kelime okuyacağız ve tecvit tahlili de elimizden geldiği kadar yapmaya gayret göstereceğiz inşallah. بسم الله الرحمن الرحيم انا انزلناه انا انزلناه في ليله القدر fi leylatil kadr burada inna diye nunu tutuyoruz bir buçuk elif miktarı inna enzelnahu ayrıca nunu dört elif miktarı çekiyoruz burada metni munfasıl var şu kırmızı işareti gördüğümüz zaman arkadaşlar aklımızda 3 tecvitten birisi gelecek. O 3 tecvitten birisi olur muhakkak. Ya munfasıl olur ya metti muttasıl ya metti lazım. Burada metti munfasıldır. Çünkü harf met elif sebep metten hemze ikisi ayrı ayrı kelimde olduğu için. Enzelnâhü. Burada nun sakin. İhva harflerinden z'ye uğramış. Zidin z'sine uğramış. Ve ihvadır. Enzelnâhü. Enzelnâhü. Nunu birer miktarı çekiyoruz. Fi leyletil kadr. bir ref çekiyoruz. harf met var. Metti tabi. Burada ra'yı kalın okuyoruz. Kadr derken galgale yapıyoruz. Dal. Kelimenin ortasında kudb-i harflerinden olan dal. Kelimenin ortasında sakin olarak da yani cezimli olarak da bulunduğu için burası kalgalı oluyor. Ra'yı kalın okuyoruz. Çünkü ra sakin olarak duruyoruz ra'nın üzerinde. E, ee, Ra'nın da makabrindeki dal sakin. Onun makabrine bakıyoruz. Onun makabrini üstün yani e, meftuh olduğundan dolayı Ra'yı kalın söylüyoruz arkadaşlar. Ve me end ve me end ra'ke mimi dört rif çekiyoruz. Yine burası metnum fasıl. End ra'ke kalıkana yapıyoruz. Dal kelimenin ortasında cezimli olaraktan bulunduğundan dolayı. Ve me end ra'ke ra'yı miktarı çekiyoruz. Metti tabi yapıyoruz. Ayrıyeten ra'yı kalın okuyoruz. Çünkü ra'nın üstün harekesi var. Ve ma edrake ma leyletül kadr. Ma leyletül kadr. Ma'yı bir, bir tara çekiyoruz. Çünkü harfimet var. met yok. Yine ra'yı yi kalın okuyoruz. Dalı galgale yapıyoruz arkadaşlar. Leyletül <Sessizlik> kadri. Leyletül kadri. Ra'yı ince söyledim. Çünkü ra'nın neyi var? Esresi var. Leyletül kadri. Dalı galgala yaptık. Çünkü cezimli olaraktan kelimenin ortasında bulunmuş. Hayrum min elfi şehr. Burada tenvinden sonra yemnu harflerinden mim gelmiş. İdgam malgunu yapıyoruz. Hayrum min min ederken ishar yapıyoruz. Çünkü Allahu hayyun halgun abdun ganiyun ha diye ishar harflerinden Allah'ın elifi geldiğinden dolayı burada nun sakinden sonra açık okuyoruz. İshar yapıyoruz. Min elfi. Min elfi. Hayrum. Burayı idgam malgun, Hem idgam hem de gunne yapıyoruz. Gunne ile birlikte e, idgam yapıyoruz arkadaşlar. Hayrum min elfin şehr. Yine Ra'yı kanın okuyoruz. Çünkü Ra sakin. Ma sakin. Onun da ma üstün olduğu için. Tenezzelul melaiketü. Tenezzelü. Z keskin. Peltek değil. Tenezzelul melaiketü. 4 dilim miktarı çekiyoruz. met muttasıl. Çünkü harf, mette, sebep, met ikisi bir kelimde bulunmuş. Tenezzelül melaiketü ve ruhu ve ruhu rayı kalın okuyoruz. Ve bir miktar miktarı çekiyoruz. Ve ruhu tenezzelül melaiketü ve ruhu fiha met tabi yaptık. Bi izni rabbihim bi izni rabbihim derken zel bu. peltek zel. Bi izni rabbihim rayı kalın okuyoruz. Çünkü rayının üstünü var. Rabbihim fiha bi izni rabbihim min kulli emr durursak böyle emr raykalın oraraktan e, okuyacağız ama durmayıp da geçersek min kulli emrin selam burada ra'nın iki e, esresi olduğu için yani tenvin olduğu için burada ne yapıyoruz ihva yapıyoruz tenvinden sonra sin gelmiş ihva harflerinden onun için ihva yapıyoruz Min kulli emrin selam. Min kulli derken burada ihva yapıyoruz arkadaşlar. Min kulli emrin selam. Burada durursak selam. Mettarız yapmış oluyoruz. Burada duruyoruz. Çünkü burada gıf e, durak işareti var. Gıf diyor dur demek istiyor sana. Burada durma. Burada la ver. La durma demek. Burada dur. Burada durma. Şurada dur. Bi izni rabbihim de dur. Min kulli emrin selam de dur. Ondan sonra ayeti bitir. Hiya hatta madla'il fajr. Hiya hatta madla'il fajr. Hatta met tabi yaptık. buradan tığ kalın bir harf ve kutb-i cedin yani kalgıla harflerinden olduğu için kalgıla yapıyoruz. Mevdu la'il fejr. Cimde kalgıla harfi, harfi, olduğu için ve kelimenin ortasında sakin olarak yani cezimli olaraktan bulunduğu için buradan cimi kalgıla yapıyoruz. Mevdu la'il Ra'yı da kalın okuyoruz. Çünkü Ra sakin. Mekabli sakin. Onun mekabli üstün olduğu için burada Ra'yı kalın okuyoruz. Hatta mezle'il Evet. Sadakallahül azim. Kıymetli kardeşlerim. Abone olmayı lütfen unutmayalım. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Çünkü herkes yararlansın. Allah'ın selamı üzerinize olsun.